Değerli izleyenler, Ukrayna-Rusya savaşı mı başladı? Evet, haberler geldi, gerginlik vardı ve Ukrayna ordusunun özellikle ayrılıkçıların olduğu bölgelere doğru sevkiyatı hız kazanmıştı. Donbas bölgesine doğru ilerleyen tankların sevkiyatı da daha yeni görüntülere yansıdı. Evet, Ukrayna ordusunun ayrılıkçıların olduğu bölgelere doğru yaptığı yığınaklardan görüntüler var. Evet değerli kardeşlerim, çatışmaların başladığı yönünde haberleri teyit edemedim ama çok önemli bir gelişme, çok mühim bir gelişme. Yaşanan durumlar ve gelişmeler gerçekten bölgede bir çatışmanın olasılığını arttırıyor. Karabağ zaferinden güç alan Ukraynalılar, evet SİHA'lar, Türkiye'den aldıkları SİHA'lar, füzeleri, tankları ve askerleri ile birlikte sınır bölgesine geçtiler. Çatışma olduğuna dair haberler başladı. İlk haberleri size aktarmak istiyorum. Evet, sınır bölgesinde çatışmalar olduğuna dair haberler geliyor. Sıcak haber bunlar. Evet değerli kardeşlerim. Bu görüntüler daha önce görüntüler. 4-5 gün önceye ait görüntüler. Ama sınır bölgesinde evet Rus ayrılıkçılarla Ukrayna ordusu arasında çatışmaların başladığı haberleri geliyor. Teyit etmeye çalışıyoruz. Evet değerli kardeşlerim, ciddiydiler. Haksızlığa uğradıklarını gördüler. Karabağ zaferinde Rus silahlarının Türk SİHA'ları tarafından yenilgiye uğradığını gördüler ve artık sabırsızlar. Sınır bölgesinde yaptıkları hazırlıklar devam ediyor. Ukrayna ordusu evet o bölgeleri Rus ayrılıkçılarından almak istiyor. Özellikle 400 bin Rus ayrılıkçıya Rusya pasaport vermiş. Bunu da buradan aktarmak istiyorum. İşte gelişmeler bu. Ukrayna ordusu önemli bir karar aldı gibi. Biden geldi, sözler mi verildi, Avrupa Birliği ile görüşmeler gerçekleştirildi. Bakalım süreçle getirecek ama çatışmalar başladı değerli izleyenler. Çatışma başladı haberleri gelmesi tabii ki tüm dikkatleri oraya yöneltti. Evet değerli kardeşlerim, önemli bir gelişme. Çünkü Karabağ'da direkt etkileyecek. Rusya'nın Ukrayna'ya odaklanması, Suriye'de oyalanması, Karabağ'da geri kalan toprakları almamız için bir fırsat oluşturacak mı? Donbas'ta durum çok kritik. Çatışma başladı haberleri tekrar ediyorum. Sınır bölgesinde top atışları ve karşılıklı roket atarlarla yapılan atışlar olduğu söyleniyor. Tankların mevzi aldığı söyleniyor. Tanklardan Rus ayrılıkçıların olduğu bölgelere atışlar gerçekleştirildiği söyleniyor. Medyaya karartma var. Bilgi ulaşımında çok zorluk yaşıyoruz.
Durum çok gergin. Ukrayna tekrar söylediğim gibi ayrılıkçıların olduğu bölgeleri geri almak için yapıyor bu harekatı. Toprak bütünlüğünün işgal edildiğini söyleyen Ukrayna aynı Ermenistan'ın olduğu gibi oradaki ayrılıkçıları Ermenistan gibi yenmek istiyor. Karabağ zaferi ilham verdi diyor. Önemli bir gelişme değerli kardeşlerim bu. Cepheden, evet cepheden görüntüler bunlar. Şu anda sevkiyattan görüntüler görüyorsunuz değerli kardeşlerim. Evet, sevkiyattan görüntüler. Zırhlı sevkiyat, demir yoluyla giden zırhlılar, tanklar. Evet değerli kardeşlerim. Gördüğünüz bunlar bir savaş adımı değerli kardeşlerim. Bu bir savaş adımı. Ukrayna, evet yalnız değilsin. Mutlaka çevre ülkelerden destek alacaksın. Bunu unutma. İşgalci Ruslara karşı tüm gücümüzle yanındayız Ukrayna. Evet, Ukrayna yalnız değilsin diyoruz. Evet değerli kardeşlerim, zırhlı birlikleri görüyorsunuz. Zırhlı birlikler, zırhlı tanklar, araç ve gereçler Donbas bölgesine doğru yoğun bir sevkiyatta bir savaş durumu var. Gel gelelim birkaç gün öncesine. Birkaç gün önce Brüksel'den önemli bir ziyaretçisi vardı, Michel. Evet, Avrupa Birliği Konseyi'nde bu konuda temsilcisi Michel, Avrupa Birliği temsilcisi Michel'le görüşme gerçekleştirdi ve Avrupa Birliği'nin Ukrayna'ya tam desteğini yineledi Michel. Yani burada hem Biden yönetiminden hem de Avrupa Birliği'nden de siyasal ve askeri destek sözü aldı Zelenski. Ama tabii ki Zelenski burada en büyük stratejiyi Türkiye'nin savaş stratejisi, kurmay zekası, Türk SİHA'larının savaşım ve kabiliyet yetenekleriyle hava savunma sistemlerini orada yıpratıp toprak kazanımı elde etmek. Ukrayna'nın hedefi bu değerli kardeşlerim. Her ne kadar NATO'ya kabul edilmeseler de Rusya nedeniyle bu konuda Rusya'ya karşı NATO'nun da Ukrayna'yı desteklediği aşikar. Amerika'nın casus SİHA'ları, uçakları ve her türlü elektronik karıştırıcıları da şu anda Ukrayna'ya verilmiş durumda. Evet, Ukrayna'nın sevkiyatları devam ediyor. Yoğun bir sevkiyat gerçekleştiriyorlar. Bu bir savaş adımı değerli kardeşlerim.
Evet, çatışmalar başladı diyenler çok. Sınır bölgesinden tekrar söylüyorum. Karartma var. Güvenlik nedeniyle, birliklerin kendi konumları nedeniyle karartma var. Çatışmanın yeri ve şekli dahi bildirilmiyor. Bu yönde özellikle Azerbaycan'ın savaşın ilk zamanlarında cepheden görüntü ve herhangi bir bulgunun medyaya yansımamasının nasıl harekatın güvenliğine katkı sunduğu da ortada. Sınır bölgesinde yer yer çatışmaların başladığı haberleri geliyor. Ukrayna-Rusya savaşı başladı mı? Bunu biraz daha kısa zaman geçince iyice netleşecek durum. Ama şu anda ibre sorarsanız, yüzdelik sorarsanız %80 başladı gibi gözüküyor. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Ama Karabağ Savaşı'ndaki zafer Ukrayna'ya güç taşıyor. Rusya'nın bölgede evet nasıl bir direnç göstereceği, nasıl bir hamle yapacağı merak konusu. Kırım konusunda Zelenski'nin bir açıklaması vardı. Hemen onu hatırlatalım. Evet, Zelenski'nin açıklaması şu şekilde. Ruslar Kırım'ı alarak kalbimizi söktüler demişlerdi. Ve bunun acısını hiç unutamıyoruz. Bunu unutamıyoruz. Özellikle ayrılıkçıların olduğu bölgeleri mutlaka almaları gerektiğini belirten Zelenski, bu konuda çok kararlı olduklarını ve hazırlıklarını yaptıklarını belirtmişti. Evet, Rusya Ukrayna'nın yaptığı hazırlıkları biliyor. Bakalım nasıl karşılık verecek. Ama bölgede bir gerginliğin doruğa çıktığı da aşikar bir gerçeklik. Avrupa Birliği'nin şu anda el altından yoğun destek sunduğu ortada. NATO'nun da hakeza Amerika yoluyla bir destek sunduğu ortada. Ama ne var ki bundan sonra ayrılıkçılara karşı Ukrayna ordusunun performansı önemli bir rol oynayacak. Evet, Karabağ Zaferi'nde en büyük zaferi Azerbaycan'ın kahraman askerleri kazanmıştı. Daha sonra Türk SİHA bayraktarları da buna katkı sunmuştu. Bakalım burada ne gelişecek? Ukrayna, Rusya'nın bölgedeki direncini kırıp bir alan açacak mı? Tabii ki böyle bir şey olmasını istiyoruz. Ama olası bir Ukrayna-Rusya savaşının bölgede Karabağ'da hareket etmek ve Ermenilerden geri kalan toprakları almak için Azerbaycan'a bir fırsat açacağını, bir kapı aralayacağını da inanıyorum. Aliyev hükümeti için önemli bir sınav. Bu fırsatı değerlendirecekler mi? Bekleyip göreceğiz. İnşallah bir dahaki yayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.